Cevşen-i Kebir, büyük cevşen, koruyucu zırh anlamında. Halbuki değil, hiçbiri Allah katından değil. İşte bundan menfaat umanlar Allah'ı kullanırlar. Kabirleri kullanırlar. Büyükleri kullanırlar. Okunmuş suları var ama hep Allah adına yaparlar. Kilisenin cennet sattığı gibi bunlar da kefenlerle, terliklerle, okunmuş sularla insanları cehennemden güya alıkoymaya çalışıyorlar. Cübbelerin altına koyup geçiriyorlar Allah adına. Ama öyle bir pişmanlık olacak ki Allah adına insanları kandıranlar, onların emeklerini sömürenler, İçinizde iş adamları var, işçiler var, çalışanlar var, hepimiz öyleyiz. Yıllarca çalışırız, alın teri dökeriz, el emeğimizle, göz nurumuzla. Bir ev sahibi oluruz, bir araba sahibi oluruz, belki bir iş yeri sahibi oluruz. Biraz daha fazla çalışırız, gece gündüz gayret ederiz. Ama kusura bakmayın ismini vereyim, menzil gibi bir şehir kuramayız yani. O binaları kuramayız, yapamayız. Ben doğuluyum, ben Karslıyım. yedinci ayın sonlarında, sekizinci ayın başlarında eğer siz arpa ya da buğday tarlanızı biçmezseniz kurur, dökülür. O yıl ürün elde edemezsiniz, aç kalırsınız. Arpanız, buğdayınız olmaz. O aylarda, o günlerde o bölgenin tarlalarının da biçilmesi lazım. Efendilerin, sadatların da tarlaların biçilmesi lazım. Adamın köyde üç çocuğu var, beş çocuğu var. Bırakıyor. Allah için efendinin tarlasını biçmeye gidiyor. Geri gelinceye kadar tarlası dökülmüş oluyor. Sonra bu sefer insanlardan arpa buğday dileniyor. Allah için dileniyor. Çünkü gitti Allah için yardım etti. Onlar aldattıklarının siz aldandığınızın cezasını çekeceksiniz.